Teravih ile alakalı kısa bir soru sorayım. 10 rekat kılabilir miyiz teravih diye soran kardeşlerimiz var.
Şöyle söyleyeyim, teravih 2 rekat da kılabilirsin.
Evet.
Ama biz hani Ramazan-ı Şerif ayındayız.
Evet.
Bu ay şeytanın bağlandığı bir ay dedik ya dersimizin başında.
Hı hı.
Sadece nefsimizle olan bir mücadele. Bunu bir fırsat bilip biz burada ibadetlerimizi arttırmanın peşinde olmamız gerekir.
Hı hı.
Azaltmanın değil.
Evet.
Teravih sünnet olan 20 rekattır.
Hı hı.
Ve 20 rekattan aşağı kılmamız taviz vermemiz demektir.
Evet.
Yani olur mu? Namazın sıhhatine engel bir durum yok.
Evet.
2 rekat kılsan da olur. Netice.
Nafile bir namaz kılmış oluyoruz.
Nafile bir namazdır netice itibariyle.
Evet.
Ama burada ben hocam 8 kılayım çıkayım, 10 kılayım çıkayım değil.
Hı hı.
O ki ibadet ayındayız. O ki zaten 11 ayda ciddi anlamda problemlerimiz var. Bu ayı güzel geçirelim. Burada 1'i 2'ye, 2'yi 4'e katlamak suretiyle ne kadar fazla ibadet yapabiliyorsak en azından bu ayımızı ibadete has kılalım.
Evet. Hı hı.
Aslında bir Müslüman bütün ömrünü ibadete has kılması gerekirken onu yapamıyorsak bu ayımızda en azından taviz ibadetten değil kendimizden verelim.
Hı hı. Kendimize alacağız. Evet hocam.
Rabbim bu konuda muvaffakiyet sağlayan kullardan olmayı nasip eylesin.
Amin inşallah.
Yine bu vesileyle Rabbim ölmüşlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Bu içinde bulunduğumuz bu ayı da bir hakkın ifa edebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin.
Amin hocam. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Amin cümlemize.